Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. Birinci olacağıma inanıyorum. Ve nereye atlasalım? Pochinki'ye atlayacağım. Aa, uçakta benim ismim çıktı. Vay be, şansa bak. Çok şanslıyım.
Birisi. Of, ben alıyorum tamam.
İnşallah ölmem. Ölmeyeceğime inanıyorum. Ve Pochinki'ye atlayacağım. Uçakta benim ismim çıktı, görüyor musunuz? Berat Beyaz elli üç. Benim ismim. Evet arkadaşlar. Adamlar. Elimde tabanca vardı. İyi ki bot gelmiş. Yoksa öldürdüm arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ben belki ölmezdim. Şu an durdurdum, ses kasıyor. Adam var gibime geliyor. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Ben iki kişi öldürdüm ama bu kamera çekmemiş. Sen lanet olası bir kamerasın. Neyse. Pochinki'den ikili işlemi çıkıyoruz gerçekten. Başka var mıdır sizce? Bence yoktur ya. Şöyle bir gezeyim ya. Hatta bir tane de sıkayım şöyle. Botmuş gibi aynı. Bot numarası bot.
Yok ya. Adam yok da. Şimdi bir tane araba bulup Georgopol'a gideceğim. Ama gidemem tabii ki de. Çünkü alanda değil. Şöyle bir bakın mesela. Yok, alanda değil Georgopol. Şuraları bir lootlayayım şöyle. Güzel silah bulursam iyi olur. M yedi yüz altmış iki ile U M P var. Bu arada niye silahsız topluyorum dersen daha hızlı topluyorum böyle. Hop.
Ya geri zekalı.
Tamam. Öldürdüm. Bot çıktı o da. Bir tek bu bottu zaten. Araba yok ya. Gerçek hoca bu araba yok. Bakayım şöyle bir. Araba bulursam araba gideceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Drop'u nereye attın abi? Drop'u nereye attı? Aha oraya attı. Araba yok ama. Yürüyerek mi gideceğiz? O kadar yol yürüyebilir miyiz ki biz? Şöyle bir bakıyorum araba var mı diye arkama da. Yok gibi gözüküyor. Nerede ki drop? Düştü mü ben gidene kadar? Oha ya. Daha yaklaşamadan düştü mü ya? Neyse bir şey olmaz. Şöyle silahlarımızın mermilerini fullleyelim. Yanıma da bakayım adam var mı diye. Yok. Şöyle bir bakıyorum da yok adam. Bu arada P U B G indirebilirsiniz. Güzel bir oyun. Ama çok gigabyte ya. Bir buçuk gigabyte mı ne?
Lan ortalarına gitmeye çalışıyorum. Drop nerede ya? Drop yok galiba. Kaybettik drop. O kadar yok gel. Sonra aha adam var. Hem de bir takım. Arkadaşlar. İki kişi mi onlar? Bunlar bot değil. Gerçek oyuncu. Nasıl ediyorlar? Bak bak nasıl kaçıyor. Bot böyle mi kaçar? Arkadaşlar daha yeni oynuyormuş gibi vuruyorum ama yeni oynamıyorum. Biraz yani kötü oynuyor olabilirim ama güzel oynuyorum aslında. Çok güzel oynuyorum. Şimdi oynayamıyorum nedense ya. Bu arada beş. Bu ikisi bot değildir sanırsam. Ya bu bot bu bot değildi de. Yok, bu bottu. O bot değildi galiba. Aynen öyleydi herhalde. Beşleşle devam ediyoruz oyunumuza. Aha drop orada. Görüyor musunuz? Zafer'i. Zafer. Zafer. Zafer ışığı. Kırmızı ışık. Zafer ışığı. O zafer ışığına doğru gideceğim oğlum. O drop'u almadan gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim ne lan? Neyse. O drop'u alacağım. Enerji içeceğini atma. Gereksiz şeyleri atacağım ya. Şey yap gerekmiyor da. Bunu atalım. Tamam. Evet, basalım basalım. Yandan Scarla, S on iki K, Thompson gittikçe yani bu oyunu oynuyorsanız çok kişi ölüyor. Direkt ölüyorlar. Benim mesela şu an kaç leşim var? beş. Aha motor. Drop neredeydi ama? Oha. Başka drop'a mı gitsem ya? Drop'u şimdi bulamayız ki biz. Nerede? Yok abi. Drop'u biz bulamayız. Aha buradan uçak geçiyordu, gördünüz mü? Uçağa doğru bakacağım. Neredesin? Aha orada. Gördünüz değil mi? Gördünüz aynen benim takipçilerim. Kör değil. Ama nereye attığını görmediniz. Çünkü arka herhalde.
Buraya atacağım. Hadi drop. Hadi be. Ya şimdi uçağı takip ettireceksiniz bana. Aha attı. Vallahi attı. Arkadaşlar oraya doğru gideceğim. Arabam olsa drop'u arabanın üstüne durdururdum da. Ben durdurabiliyorum ama arabam yok. Bu videodan sonra onu da çekeceğim. Arabanın üstünde drop durdurma challenge. Çok iyi değil mi? Aa, ölüyordum. Çok iyi kullanıyorum. Ben motoru çok mu? Allah, nazar değdi. Nazar değdi, nazar, bir şey olmaz, nazar. Nazar, nazar, aynen çok nazar. Suya mı düştün? Sen suya mı düştün ya? Şaka olduğunu söyle bana. Allah ya. Ben bunu alırsam nereden çıkacağım? Ama A V M de olabilir. Köprüden gideceğim ya. Köprüden gideceğim. Aa, burada buggy var ama onu bir dahaki videoda çekeceğim. Bir dahaki videoda yine bildirimleri açık tutun. Yeni video gelecek. Atladım, hayırlısı hadi. A V M. Burada. Tamam, aldık. Şimdi nasıl çıkacağız? Çok güzel soru. Nasıl çıkacağız lan harbi biz? Böyle girdik de arkadaşlar biz nereden çıkacağız? Kayalıkların olduğu yerden çıkabilir miyiz? Çıkamazsak çünkü şuradan şuraya kadar yüzmeye çalışacağım. Şu arka adaya. İnşallah oraya kadar yüzmek istemiyorum. Çıkar mıyız ki buradan ya? Bilmiyorum ki. Adam var. Bot değil. Çok sekiyor abi ya. Şu gro... Bu arada Groza desenim bu. Aslında suda lan. Öldürdüm. Bot değil de mal gibi yüzüyordu. Bir tek arm... Mal gibi yüzüyordu.
Bir de onun lootuna bakmaya hiç uğraşamam bu. Bu arada Groza desenim de böyle mavi. Üstünde ayı pençeli izi var. Ve on ikinci sezon diyor. Sezon on ikinin. Bunu almak için e, elmasa geliyorsunuz. Elmasta beş maç yaparsanız bunu alıyorsunuz. Groza desenini. Sonra şöyle diyenler olabilir yani. Yalan atıyorsun, öyle değil. Öyle değil falan diye diyenler olabilir. O yüzden bir elmas olup beş maç oynasın bu P U B G'de. Ondan sonra alacak. Bir bakayım köprü mü tutsak acaba? Military basenden belki gelebilirler köprü. Aha adam var. Kaç kaç kaç. Bu bot değil, bak bak nasıl sıkıyor. Buna nasıl denk getirdi lan? Bot değil bu yalnız. Çok pis sıkıyor adam. Adam acayip sıkıyor. Ben yanlışlıkla sıktım. Nerede? Orada. Ona bir taktik uygulayacağım. Nerede? Şimdi acaba bunlar şöyle. Bunlar çünkü biraz akılsız. Geliyor. Adamda mini var. Mini alırım. Adamın lootu çok iyi. Adam kullanamıyor ya. Ama çok pis sıktı. Canım gitti zaten, öldüm. Aha. Drop'a yakın atmış bu sefer. Çok teşekkürler pilot amca. Ben ona pilot amca diyorum. Bas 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 bas. Motor çok çok çık hızlı diyecektim. Yanlışlıkla çok hızlı dedim. Ne anlatıyorum ben ya? Oho, nasıl hareket çektim gördünüz mü? Gördünüz. Oho. Nereye? Aha buraya düşmüş. Aa, dur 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 dur. Ya yine mi Groza ya? Ya ben ne kadar şanssız bir adamım ya. Adam yok mu? Bu arada yedi leşim var. Aa, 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 ölüyordum. Aha, aa. Frene basmayı unuttum. Oha. Bir an freni unuttum.
Adam gelmesini sağlıyorum. Adam belki gelir böyle yaparak. Oy. Çok pis sıkıyor. Çok pis sıkıyor. Bu zaten bot değil anladı, anlaşılan. Yani siz de gördünüz. Orada çok pis sıkıyordu, bu bot değil. Adam yere falan yatıyor lan, bu bot değil. Bak bak şurada. Çok pis sıktı çünkü. Sen. Hiç lootuna bakamam. Başka adam arayacağım. Adamlar neredesiniz? Arabayla dolaşacağım, motordan vurulurum. Zaten alan küçük. Alan suda mı bitecek? Son sekiz kişi. Adamlar neredesiniz? İşte ben de böyle şeyler yapıyorum. Biz bu, burayı mı atlamıştık herhalde? Buradan da biraz çıkmıştık. Başka uçak geçmeyecek. Geçme. Alan sudan mı bitecek? Neyse alana bir gidelim. Yan, bu alanda sakın arabayla dolaşmayın yani. Çok tehlikeli ama ben yapıyorum. Çünkü bir gerizekalıyım. Adam gördüm. Adam gördüm. Siz de gördünüz mü bilmiyorum. Burada bir yerdeydi. Burada bir yerde adam var. Neredesin çabuk söyle. Tam önüme drop düşmüş. Seni bulacağım. Burada bekle, hemen geliyorum şu durumu alıp. Bak bak sıkıyor bak.
Affetmem. Ben aslında bu drop'u durdururdum. Ama onu bir dahaki videoda yapacağımız için yine mi su? Abi bıktım bu sulardan. Usandım, bıktım. Aa, sunun tam kenarına düşmüş lan. Bekle bekle. Suya düşmemiş ki. M iki yüz kırk dokuz al gitsin. Tararız adamları. yüz mermilik yok. Benim bombam var mı? Yok. Bombam olsa güzel bir şey yapacaktım da. Adam var, adam var, adam var. Birisi oyun alanını buldu. Öldü. On leş. Adam hepsi mini ile sıkıyor. Mini güçlü silah da değil. Sniper. Ah, loot'u adam sandım. Aha. Aha, orada orada. Allah. Adam tarıyor lan. Aha, bir ve bir. Neredesin? Bu da botsa güzel bir şey yapacağım. Güzel bir şey yapacağım. Oyunu güzel bitirelim. yirmi dakikadır bu oyunu oynuyorum. Neredesiniz? Tek kişi kaldı zaten. Neredesiniz diyorum ben de. Bu bottur inşallah çünkü güzel bir şey yapacağım. Hadi neredesin? Motor ne olmuş ya? Motoru bir düzeltelim. Düzeltelim de bu adam nerede? Ne oldu şimdi? Bir şey deneyeceğim. Buraya adam gelsin diye yapıyorum. Hem eğlenceli de olacak şimdi. Arabanın üstünde tam girmesi gerek, bir saniye bekleyelim. Hı hı.
Oy. Oyun alanında öldü. Ya olamaz ya. Devam et. Güzel bir şey yapacaktım ben ya. Nerede, nerede öldü ki o? Aynen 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 aynen. Aa, patlayacak. Patlasa bir şey olmaz, zaten birinci oldum. Ölemem ki. Patlasın. Patlasın mesela. Ölmedim. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Bay bay.